Selamlar dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'deki düzeltme ve gerileme detaylarını paylaşacağım ve bunun da doğrudan ceek vr Shibarium coin'leri neler, nasıl etki ediyor, fiyat beklentisi nasıl, neler ilerleyebilir, bunların detaylarını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerek kanalımızın büyümesi, gerek de motivasyon açısından desteklerinizi bekliyoruz. Bunun yanı sıra Telegram grubumuz yeni açıldı. Açıklamalar ve yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz yine. Burada da arkadaşlar belirli bir sayıya ulaştıktan sonra güncel duyuruları ve önemli gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Buradan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak Bitcoin gerilemesiyle başlayalım. Önceki videolarımızda da gündeme getirdik ve değinmeye çalıştık. Bitcoin fiyatları 43.000 44.000 yatayından sonra bir düzeltme gelme beklentisi olduğunu, bunların 42.500 ve 40.000'lere kadar bir gerileme getirebileceğini sunmuştuk sizlere. Ve burada da an itibariyle bunun gerçekleştiğini, 42.500 bandının dün gece saatleriyle birlikte kırılmasıyla birlikte de 40.000'lere kadar bir iğneleme geldiğini görüyoruz. Özellikle 2024'e doğru pozitif bir adımların gelmesiyle birlikte bu düzeltmenin gelmesi bizlerin açısından pozitif olduğunu belirtelim arkadaşlar. Burada düşen fiyatlardan elimizdeki adeti arttırmaya yönelik çalışmalar yapacağız ve 2024'de pozitif gireceğimiz düşüncesiyle birlikte de elimizdeki adetleri artacağız. 2024'teki bu fiyat artışı potansiyel boğa ile birlikte de herkesin kazanç sağlamasını umuyoruz. Bizleri pozitif etkilemesini uzun vadede bekliyoruz arkadaşlar. CEEK VR'a da baktığımızda haftalık potansiyel yükseliş olarak giderken bu Bitcoin hareketleriyle birlikte bir gerileme yaşamış durumda. An itibariyle fiyat bandı 0,053 dolarlarda ilerliyor. %5'lik yine haftalık yükseliş olsa da Bitcoin düzeltmesinden etkisini almış durumda. Özellikle ceek vr kısmında bir pozitif gelişmeler ilerleyen zamanlarda gelecektir. Gerek ceek vr CEO'sunun açıklamaları, gerek de ceek vr duyuruları ile birlikte Metaverse, Bitcoin, Binance, NFT hamleleri, birçok hamle var. Uzun vadede potansiyel yükselişi bizlerin karşısına getireceğini umuyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde baktığımızda Shiba kısmına bakalım. Shiba kısmında da yine 3.03 TL'lere kadar yükselmişken bir gerileme geldi Bitcoin'den kaynaklı. Aynı şekilde Bone'de de 0.79'lara kadar bir gerileme geldi. Ancak yukarı yönlü etkileşim hala devam ettiğini söyleyelim. Bu Bitcoin'deki düzeltmenin bu bizlere alım fırsatları yakaladığını, alım fırsatları yakalattığında tekrardan belirtmekte fayda var arkadaşlar. Bizler uzun vadeli yatırımcı olarak bu düzeltmeler ile birlikte elimizdeki miktarları arttırıp uzun vadeli kazanç olarak almayı, kazanç vaat etmeyi planlıyoruz.
Baktığımızda Shibarium kısmında gelişmelerin de devam ettiğini, Google Bard'ın Shiba Inu Bitcoin yarılanması ve Shibarium lansmanının da yükselişe geçeceğini tahmin ettikleri açıklamaları yine paylaşılmış durumda ve büyük rüya içerisinde bir çalışmaların yapıldığını, potansiyel Shibarium çalışmaları ile birlikte uzun vadeli yükseliş trendini takip ettiğini söyleyebiliriz Shibarium coinler içinde. Bitcoin düzeltmesiyle birlikte de Bitcoin'de ciddi oranda bir gördüğünüz üzere yükseliş trendine girmesi yatırımcıları ciddi oranda heyecanlandırmış durumda. Ki baktığımız zaman da zaten Bitcoin'in bu düzeltmesi ilerleyen zamanda bizleri neleri getirecek ve bu dirençler korunduğu takdirde yukarı yönlü hareketliliğinde gelme beklentisinin yüksek olduğunu tekrardan sizlere sunalım ve belirtelim arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olarak kanalımızın büyümesi ve bizlere motivasyon açısından destek olabilirsiniz. Yeni açılan Telegram grubumuza da katılarak belirli bir sayıya ulaştıktan sonra burada da güncel gelişmeleri ve haberleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.